KÜTAHYA'da on yaşlarındaki üç kız öğrenciyi taciz, iki erkek öğrenciye de şiddet uyguladığı öne sürülen İlköğretim Okulu öğretmeni ve bir sendikanın eski şube başkanı elli yaşındaki A Ç gözaltına alındı. Suçlamaları kabul etmeyen A Ç sevk edildiği adliyede savcıya ifade verdikten sonra serbest bırakıldı. Bir grup öğrenci velisi polise başvurarak öğretmen A Ç'nin İlköğretim Okulu'nda okuyan on yaşlarındaki kız öğrenciler E K, E N, N D'yi okulda zaman zaman kucağına alıp cinsel tacizde bulunduğunu, İ K ve B K adlı erkek öğrencileri de dövdüğünü öne sürerek şikayetçi oldu. Kütahya Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şubesi ekipleri şikayet üzerine öğretmen A Ç'yi gözaltına aldı. Suçlamaları kabul etmeyen A Ç sevk edildiği adliyede Cumhuriyet Savcılığınca ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Kütahya Valisi Kenan Çiftçi gazetecilerin sorusu üzerine olayla ilgili Milli Eğitim Müdürlüğü müfettişlerinin inceleme yaptığını söyledi.
İdari işlem devam ediyor. Ee, idari işlem devam ediyor. Bilgimiz dahilinde müfettişler konuyu inceliyor. Ee, müfettişler inceliyor. Bize e, raporlarını getirmedi daha.